Mehtap, rapor Amerika'da yaşayan çocuklarla ilgili araştırmalar yapan bir sivil toplum örgütüyle bir üniversite tarafından yayımlandı. Yapılan bir araştırmanın sonuçlarını ortaya koyuyor ki bu araştırma aslında salgından sonra Amerika'da yoksulluk oranının daha arttığını, yani 2020 yılında salgın öncesinde hemen hemen 1/4 kadarken şimdi 1/3'e kadar yükselmiş durumda. Tam zamanlı olarak çalışmasına rağmen ailesinin ihtiyaçlarını tamamıyla karşılayabilecek ya da faturalarının hepsini ödeyebilecek kadar gelir elde edemeyenlerin olduğunu Amerika'da, bunun da nüfusun 1/3'ü kadar olduğunu işaret ediyor. Bu oran, sen de söyledin, Hispanikler olarak bilinen, yani Latin Amerika ülkelerinden gelenlerle siyahi Amerikalılar, Afro Amerikalılar arasında daha da yüksek. Çünkü beyaz Amerikalılarda bu oran %25 olarak görünüyor. Asyalılarda, yine Amerika'da göçmen olarak bulunan Asyalılarda %23 olarak görünüyor. Yani burada Hispanikler, Latin Amerika ülkelerinden gelen göçmenlerle Amerika'daki siyah çalışanlar daha az gelir elde ediyorlar ve ailelerini geçindirmekte daha da fazla zorlanıyorlar. Bu da toplamda %35'lik bir orana, yani Amerikan nüfusunun 1/3'ünden fazla bir orana denk geliyor. Minimum 15 dolarlık bir kazançtan bahsediyoruz burada saat ücreti olarak ama araştırma şunu ortaya koyuyor. Bu yeterli değil, yani ailede tam olarak çalışsalar bile, bütün bir yıl boyunca full time çalışsalar bile saat başına 15 dolarlık bir ücret bir ailenin geçinmesi için yeterli geliri oluşturmuyor. En az 11 dolarlık daha, yani aslında 26 dolarlık bir gelire ihtiyaç duyuluyor ki tüm faturalar ödenebilsin, çocuğun okul ihtiyaçları karşılanabilsin, çocukların benzer şekilde sağlıkla ilgili harcamalar yerine getirilebilsin. Bunun için en az 26 dolarlık bir harcamaya, kazanca ihtiyaç var. Burada yapılan araştırmada bu gelire rağmen, yani full time çalışmalarına rağmen yıllık olarak ortalama 52.492 doların altında kazanç elde eden aileler var. Bunlar işte 1/3'ünü oluşturuyorlar ve çoğunluğu söylediğim gibi siyahiler ve Latin Amerika'dan gelenler oluşturuyor. Bu tutarın altında, 52.492 doların altında kazananlar gerekli kazancı elde edememiş oluyorlar. Bu kişilerin %77'si faturalarının tamamını ödeyememekten de şikayet ediyor Mehtap.